Evet, bugün benimle erkek arkadaşımın maçına gelin. Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur eleme maçı.
Bugün bana eşlik eden bir kişi daha var, Rana ve siz. Ee, Rana'yı almaya geldim. Sonra birer kahve alıp stada doğru bir saat yol sonunda geldik. Isınmadalar.
Ve o kadar yol çekip maçı izleme sebebim.
Küçük bir biz molası. Ondan sonra seremoniyle maç başladı. Bizim için güzel bir maç olması dileğiyle başladık. Full Ruhan Arda'yı çektim çünkü maçı onu izlemek için gidiyorum her zaman.
Birinci devreyi bir sıfır geride kapatsak da bir bir, iki bir ve uzatmaların en sonunda da üç birlik skorla maçı biz kazandık. Ruri'yi çok özlemiştim. Birazcık hasret giderdik. Ondan sonra onu tesise uğurladık. Sonra biz de geri dönüşe geçtik. İlk seslendirmeli videomdu. Umarım beğenirsiniz.